İmamoğlu'na özel bir şey yapıldı. İmamoğlu'nu aday yapmak ya da adaylığını zayıflatmak için yapıldı diye böyle bir şey üzerinden düşünmeye başlayınca tabii bunu niye yaptı ve ne işine yarar soruları ortaya çıkıyor. Ben açıkçası o konuda bir e, tercihin belirleyici olduğu kanaatinde değilim. Yani Ankara'da daha önce MHP eliyle, bu soylu eliyle yürütüldü. Daha önce MHP eliyle Mansur Yavaş üzerinden bir şey yürüdü, yürütüldü, hala tekrar edebilir. Ee, bugün işte İmamoğlu ile ilgili e, Soylu'nun e, Soylu düğmesine basıldı ve o e, bir şeyler söylüyor ki çok da kuvvetli şeyler söyleyemiyor. Ama bütün bunların hepsinin ben genel stratejinin bir parçası olduğunu özel olarak, İmam ikinci turda da konuşuruz ama özel olarak İmamoğlu'na dönük bir operasyon e, olduğundan çok emin değilim açıkçası. E, işte Ayşe de değindi, e, Burak da biraz bahsetti. Zaten bunun aslında böyle sonuç vermesi e, çok da gerçekçi bir şey değil. Yani İmamoğlu'nu özel olarak seçip çok kullandığı bir argümanla özel olarak hırpalamaya çalışmasının çok da hani aday yapmak için de adaylığını engellemek için de çok özel bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Açıkçası buradan varılarak bir karyum politikası İstanbul'u geri almak hamlesi filan yapılacağını da sanmıyorum. Bence burada yaratılmak istenen şey daha önce bu yine Erdoğan'ın bu kadrolu örgüt üyeleri meselesiyle paralel biçimde İstanbul'u geri almak yani tekrar kendi seçmenine kaybedilmiş bir şeyi yeniden kazanmak hedefini koyan bir çıkış yaptığını e, gördük. Dolayısıyla aslında İmamoğlu'nun ya da İstanbul'un özelliği muhalefet için yapabilirliğinin vitrini olması. Dolayısıyla saldırılan yer olmasının nedeni İmamoğlu'nun aday olma ihtimalinden çok Tam da bu mesele olduğunu düşünüyorum.